Merhaba. Bugünkü incelememizde Yemek Sözlük'ten aldığımız bilgilerle dülger balığına odaklanıyoruz. Hem böyle ilginç bir görünümü var hem de lezzetiyle biliniyor. Özellikle hani gurme mutfakların gözdesi diyorlar ya. Gel birlikte bakalım nedir ne değildir. Amacımız da Yemek Sözlüğün sağladığı kaynak üzerinden bu özel balığı daha yakından tanımak. Yani nedir, nerede yaşar, faydaları neler, nasıl pişirilir hepsine bakacağız.
Evet, dülger balığı yani bilimsel adıyla Zeus faber, Zeyde familyasından geliyor. Genellikle de derin sularda yaşayan bir tür. Yassı, böyle oval bir vücudu var, rengi gri kahverengi arası ve tabii en bilinen özelliği o gövdesinin ortasındaki siyah benek. Bayağı belirgin.
Evet, o siyah benek. Onun bir hikayesi var değil mi? Yemek Sözlük'teki notlarda da geçiyordu. Aziz Peter balığı ya da Saint Pierre denmesi ondan galiba.
Aynen öyle. Hatta efsaneye göre o leke Aziz Petrus'un parmak iziymiş, balığı denizden çıkarırken parmağa değmiş güya. Yaşadığı yerlere gelirsek, Atlantik Okyanusu'nun doğusu, Akdeniz, Karadeniz gibi ılıman ve tropikal denizlerde bulunuyor. Türkiye'de ise Ege ve Akdeniz kıyılarında rastlıyoruz daha çok. Genelde 50 metreden başlayıp hani 500 metreye kadar derinliklerde kumlu veya çamurlu zeminleri seviyor.
500 metre, bayağı derin yani. E bu kadar derinde yaşaması, bir de kamufle olması falan, avlaması da zordur herhalde.
Öyle kesinlikle. Yani ticari avcılığı öyle çok yaygın değil. Hani diğer balıklar kadar bol bol avlanmıyor. Genelde oltayla ya da işte derin deniz trolleriyle yakalanıyor. Dipte böyle hareketsiz durarak kamufle olduğu için avı zor. Tam bir pusu avcısı. O yüzden de dediğin gibi daha çok restoran menülerinde falan karşımıza çıkıyor özel bir balık olarak.
Anladım. Peki, diyelim bulduk. İşin sağlık boyutuna bakalım biraz da. Değer mi yani bu kadar aramaya? Faydaları neymiş?
Oo, hem de nasıl. Besin değeri gerçekten yüksek. Şöyle söyleyeyim, 100 gramında yaklaşık 18-20 gram protein var. Bu bayağı iyi bir oran. Yağ oranı ise çok düşük, sadece 1-2 gram civarı. Kalorisi de az, yani 80-90 kalori falan. Asıl önemli kısım ise içerdiği şeyler, yani omega 3 ki hani EPA ve DHA diyoruz ya, kalp ve beyin için çok önemli. Onun dışında A vitamini, B12, D vitamini var, fosfor, potasyum, selenyum gibi mineraller açısından da zengin. Bayağı dolu bir içeriği var yani.
Vay canına. <laughs> Liste bayağı uzunmuş. Yani kalp sağlığı dedin, beyin gelişimi, kas yapısı, kemikler, bağışıklık sistemi bayağı faydalı. Peki nasıl pişirmeli? Yemek Sözlük'te de bahsediyordu. Eti beyaz, yumuşak ve az kılçıklıymış. Hani o güzel etini bozmamak lazım değil mi?
Aynen, eti çok hassas çünkü. O yüzden fazla kurutmamak gerekiyor pişirirken. Bu önemli.
Aslında çok yönlü bir balık. Mesela ızgara harika olur. Belki biraz zeytinyağı, limon, taze otlarla marine edip çok yakışır. Ya da tavada ama böyle hafif unlayıp az yağda. Dışı çıtır, içi yumuşak kalır. O da güzel. Fırında sebzelerle birlikte de pişirilebilir veya hani daha sağlıklı olsun, besin değeri kaybolmasın diyenler için buharda pişirmede süper bir seçenek. Özellikle diyette olanlar için.
Seçenek çokmuş. Peki tezgahlarda, marketlerde falan aramak için en uygun zaman ne zaman? Ne zaman daha taze buluruz?
En bol ve lezzetli olduğu dönem genelde kış ayları ve ilkbaharın başı. Yani özellikle Ocak, Şubat, Mart ayları diyebiliriz. Bu dönemde daha sık rastlanır. Büyük balık hallerinde bulunur ya da bazı özel deniz ürünleri satan marketlerde, güvendiğin online satıcılarda falan olabilir. Ama tabii bulunca taze almak ve hemen tüketmek lazım. Çünkü dediğimiz gibi eti narin, beklemeye pek gelmez.
Anladım. Demek ki bu dülger balığı o sıra dışı görüntüsünün altında aslında hem çok lezzetli hem de bayağı sağlıklı bir seçenek sunuyor bize. Denizlerimizin derinliklerinden gelen, özellikle kışın kıymetini bilmemiz gereken bir armağan gibi. Şu Aziz Petrus hikayesi de akılda kalıcı gerçekten. Peki tüm bunlardan ne çıkaralım?
Ya aslında şunu gösteriyor bence, bir yiyeceğin sadece tadı değil, arkasındaki hikayesi, kültürel bağlantıları onu nasıl daha ilginç kılıyor, değil mi? Faydaları ve o kendine has, hani böyle zarif lezzeti düşünüldüğünde, sofralarımız için gerçekten değerli bir katkı. Deniz ürünleri çeşitliliğini hatırlatıyor bize.
Belki de o narin lezzetini tam anlamıyla almak için buharda denemeli, ne dersin? Ya da çok basit, sadece ızgarada üzerine güzel bir zeytinyağı gezdirerek. Bu duyduklarımızdan sonra sen mesela dülger balığını hangi yeni yöntemle hazırlamayı düşünürdün? Üzerine biraz düşünmeye değer bence. Evet, Yemek Sözlük'ten aldığımız bilgilerle dülger balığına yaptığımız bu bakışın ilgini çektiğini umuyoruz. Daha fazla mutfak keşfi, ilginç bilgiler ve tabii ki lezzetli tarifler için Yemek Sözlüğü takip etmeyi ve yemeksözlük.com'a abone olmayı unutma. Hoşça